Diyelim ki <clears throat> organizma çok hücreli canlılarda bazı hücreler hastalandı. D N A hasar tamir mekanizmaları da düzeltemedi. Allah o hücrenin içerisine, genetik yapısına öyle program koymuş ki eğer bu hücre bozulursa kendini feshediyor. Buna şimdi yeni keşfedilen bir şey bu. Bilemiyorum, şöyle bir yirmi otuz senelik belki bir mazisi var.
Bir vaka.
Evet, apoptozis deniyor, kendini feshediyor. Ve aslında tüm insanlarda, sağlıklı tüm insanlarda sonbahar yaprakları gibi sürekli dökülen, kendini fesheden hücreler var. Onun için zaten apoptozis o demekmiş. Sonbahar yaprakları dökülmesi demek.
Demek.
Böylece sağlıklı hücrelere zararlarının dokunmaması için kendilerini feda ediyorlar adeta. Kendilerini, bu da bir mekanizma. Allah'ın o yapıyı, o canlıyı korumak konusunda koyduğu ikinci bir baraj.
Kanun gibi. Evet.
Evet. İkinci bir <clears throat> evet engel. Eğer diyelim ki bu da aşıldı, çok hücreli yapılarda bu engel de aşıldı. Bu defa da biliyorsunuz tüm vücutta, o organizmada bağışıklık sistemi var, immün sistemi var. Bu sistem akyuvarlar üretiyor. Lenfositler, T lenfositleri, B lenfositleri deniyor. Adına ayrım, hepsinin ayrı görevleri var ve bunlar kurs görüyorlar, eğitiliyorlar, nasıl savaşacakları öğretiliyor kendilerine ayrı ayrı ve bu sistem antikor üretiyor.
Öğreniyor.
Bağışıklık sistemi antikor üretiyor. Tüm virüsleri yabancı şey kabul edip tanıyor. Tüm bakterileri yabancı kabul edip tanıyor. Antikor üretiyor hepsi için ve tüm yabancı protein moleküllerini tanıyor. Öyle ki diyor on bir milyon tane de olsa yabancı protein çeşidi hepsini tanıyor. Hafızası var.
Evet, hazır olun.
on bir milyon tane.
Dışarıdan gelenler.
Evet, hepsine hazır. Hepsine antikor üretiyor. Mermi diyor tek tek imal ediliyor. Hatta daha fazlasını da tanıyor. Ve bu akyuvarlar altmış trilyon hücremizin her birisini her gün günde on defa ziyaret ediyor, kontrol ediyor.
Ziyaret ediyor.
Eğer bir arıza varsa, bir hastalık varsa, bir problem varsa müdahale ediliyor. Fagosite ediliyor, yeniliyor, parçalanıyor vesaire. Başının, onun başının çaresine bakıyorlar, hallediyor.
Bakıyor.
Eğer o sistem çalışmazsa hiçbir insan sağlıklı olamaz. Bağışıklık sistemi bizim ayakta kalmamız, sağlıklı olmamız için çok önemli. Antibiyotikler sadece bizim biraz daha takviyeden ibarettir. Yani o mikroplara karşı biraz daha dışarıdan takviyedir. Yoksa vücudun kendisi bağışıklık sistemi çalışmıyorsa dışarıdan antibiyotik vererek bir canlıyı ömür boyu ayakta tutamazsınız.
Evet, dışarıdan.
Öldüğü zaman iki saatte kokuşuyor insan bedeni. Çünkü virüsler hemen, bakteriler çoğalıyor, o parçalıyorlar, her tarafını kokuşur hale geliyor. İki saat bağışıklık sistemi çalışmazsa işimiz bitik.
Evet.
Şimdi D N A hasar tamir mekanizması var hücresel bazda.
Yine hücresel bazda apoptozis var. Engel bunların hepsi. Yapıyı, ana yapıyı koruyorlar. O türün yapısını koruyorlar. Ve üçüncü bazda da tüm vücudu koruyan o, e, bağışıklık sistem var.
Bağışıklık sistemi.
Organizmayı koruyan bağışıklık sistem var. Ve hepsi olabilecek kendi yapısına saldırıları, değişiklikleri, farklılıkları, yabancılıkları anında teşhis edip hemen onun üzerine çullanıp işini bitiriyorlar.
Bitiriyor.
Tüm canlıların yapısı bu. Bakın çok önemli buradaki bu yapı. Bu yapıyı göreceksiniz.
Böyle bir yapı.
Evet, sonra canlının değiştiğini söyleyeceksiniz. Değişme, çünkü kendi tür kendini yapısını koruyor, kendi yapısını muhafaza ediyor. Şimdi bilebildiğimiz kadarıyla mesela söz gelişi beş yüz milyon senedir çam ağacı aynen geliyor. Mesela yüz milyon senedir bal arısı aynen geliyor diyelim.
Aynı
Veya Prekambriyen dönem işte canlı patlaması var. O çeşitliliğin ortaya çıktığı günden beri canlılar aynen geliyor.
geliyor.
Kendi yapılarını koruyorlar. Ve eğer bu yapı korunmasaydı bugün tabiatta bu türlerin hiçbirisi kalmazdı yani.
Olmayabilir.
Şimdi yapı öyle bir yapı ki burada bu yapı bir canlının bir başkasına dönüşümüne ait hiçbir mekanizma vermiyor. Onun için biyologlar bu yapıyı görüyorlar ama anlatmıyorlar bana göre. Es geçiyorlar. Gözden saklıyorlar adeta. Bu yapıyı görüyorlar. Acaba diyorlar şimdi biz nasıl bir izah getirmeliyiz ki
Suya saman dokunmasın mı?
diye he, bütün bunları gözden uzak tutarak adeta bu canlının diğer canlılara dönüştüğünü söylemek yoluyla Allah'ı devre dışı bırakarak, haşa, bunların kafasında öyle o var çünkü, biz bunu izah edebiliriz.
Hayır.
Ama ne diyorlardı baştan? Tabiatta neyin nasıl seçileceğini bildiren bir yasa, bir kural yoktur. Tabiattaki tüm seçimler rastgeledir. Tesadüften başka ulaşabilecekleri hiçbir malzeme ve mekanizma yok. Onun için diyorlar, şimdi nasıl söyleyeceğiz? Bir defa işte şeyler var. Milyonda bir olan bazı e, kavram hatırıma gelmedi.
Tesadüf müdür?
O şeyler olacak. E, neyse daha sonra <laughs> gelecek haftada söyleyebiliriz.
Neyse.
Onlar e,
Olacak.
milyonda biri faydalı, milyonda dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzu zararlı olan şeyler. Bir tanesi belki faydalı, işte o faydalı olan birikecek, bir tanesi bir şey ifade etmiyor. Ama bunlar diyor çoğalacak, çoğalacak, sonra o başka bir program haline gelecek, diğer türleri meydana getirecek.
Gelecek. Oluşturacak.
Yani bir kere önce mevcut, temin de söylediğim gibi metafizik bir zemin üzerinde konuşuyorsunuz.
Konuşuyorsun yani.
Yani bu moleküllerin eşlemesi nedir? dört yüz çeşit makas molekül nedir? Şifre taşıması nedir? Yanlış şifreyi anlaması nedir? Doğru şifreyi anlaması nedir? Koparması, yapıştırması nedir? Bunların hiçbirisiyle senin izahın yok.
Evet.
Onun için e, ortaya konan e, bu mutasyon diyorlar ona, hatırıma gelmiyor.
Mutasyon.
Ha, zararlı mutasyonların tümü zararlı. E, ama bir tanesi o mutasyonda faydalı mutasyon olabilir. O birikecek. Hadi bir tanesine dedin, hadi iki tanesine dedin. Bu bir tane iki tane değil ki bu. Bu bir yol değil. Bu işlek bir mekanizma değil, işlek bir cadde değil. Kullanılabilecek, sürekli kullanılan bir şey değil. Trilyonlarca senede birkaç tane zararlı şey, tüm zararlı şeyler arasında birkaç tane faydalı şey olacak. Hmm. Onlar birikecek. Her, her nerede birikecekse bunların biriktirecek mekanizması da yok. Geçen gün bir kitap okuyorum yine. Diyor ki normalde maddenin hafızası sıfırdır. Sen canlı yapmada özellikle hafıza gerekiyor. Başta ne yaptın, sonda ne yaptın, öbür tarafta. Bunların tümünü hatırlayacak bir mekanizma olmadan nasıl diyor bütün bunları bir araya anlamlı olarak dizip hepsini hatırlayıp ortaya koyacaksın?
Hani bozuk.